Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammed ve alihi ecmain. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde de izhar konusunu işleyeceğiz inşallah. İzhar açık etmek, belirtmek, göstermek demek. Burada da nun-u sakine ya da tenvindeki yazıda olmayan ama okunuşta var olan cezimli nun sesini belirteceğiz inşallah. Harf-i izhar altı harftir ki bu esma-i şeriflerin evvelki harflerdir. Allahu'daki hemze yani harekeli elif, hayyundaki ha, halikundaki ha, adlundaki ayn, ganiyyundaki gayn, hadiyen esma-i şerifindeki ha harfi. Hemze yani harekeli elif, ha, ha, ayn, gayn ve ha harfi izhar harfleridir. Bunlar aynı zamanda boğaz harfleridir de. Bunlara huruful halk da denir. Yani tenvin veya nunu sakin bu altı harften birine uğradığı zaman izhar yapıyoruz. Nun harfini net bir şekilde belli ede ede okuyoruz. Kaçan tenvin veya nunu sakin bu altı harften birine uğrasa izhar olur. Yani okunan tenvin veya nunu sakinden sonra bu altı harften biri gelirse o zaman izhar yapıyoruz. Tenvin veya nunu sakini net bir şekilde belirterek okuyoruz. Misali, örneği Gafurun halim, gafurun, gafurun. Net bir şekilde dilimin ön kısmını diş etlerinde hissediyorum. Gafurun halim, gafurun halimun. Men amene, men amene, men amene. Min havfin, min havfin gibi. Tarifi el-izharu, izhar, huve infisalu, ayırmaktır. Tebauden beynel harfeyni, harflerin arasını net bir şekilde ayırmaktır. Yani men amene, şuradaki hemzenin varlığı nunun okuyuşunda bir değişiklik oluşturmuyor. Gafurun halim, gafurun. Buradaki iki ötedeki cezimli nun sesinin değiştirilmemesidir, etkilenmemesidir, olduğu gibi okunmasıdır. Tanımda anlatılmak istenen o. Şimdi izhar örneklerine Kur'an-ı Kerim'de göz atalım. Bakıyoruz örneklere. Min emrina, Cezimli bir nun harfi var. Nunu sakin. Kendisinden sonraki harf hemze yani harekeli elif. Net bir şekilde nunu okuyoruz. Nunun okuyuşunda herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Min emrina, min emrina şeklinde okuyoruz. Bir sonraki örneğimiz harcen ale, harcen ale örneği. Tenvin yani iki üstünden sonra ayn harfi gelmiş. Ayn izhar harflerinden biri. İzhar harflerinden olduğu için şuradaki tenvinin okunuşunu yani tenvindeki cezimli nun sesinde herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Harcen ale, harcen ale şeklinde okuyoruz. Bir sonraki örneğimiz bi kuvvetin ec'al, bi kuvvetin ec'al. Burada tenvin var. İki esreden sonra hemze yani harekeli elif var. Hemze izhar harflerinden olduğu için buradaki iki esredeki cezimli nun sesinde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Bi kuvvetin ec'al, bi kuvvetin ec'al şeklinde okuyorum. Bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.